Hepinize merhaba dostlarım. Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz? Gördüğünüz gibi ambardayım ve ambarda full M24 oynayacağım. Bakalım ağlatabilecek miyim? Bu arada da skopsuz oynayacağım. Arkadaşlar Blue diye mod gelmiş. Onu gördüm. Hala videosunu atmadım. Onu da atacağım videosunu. Çok sırada arada sırada videolar atıyorum. O yüzden kusura bakmayın.
First point for the red team.
Kanka alsana şunu. Sonunda öldüm be kanka. Ana M24 challenge yapacaktık ya biz. Ha arkadaşlar bu arada M416 veya şey de var. M416 diyorum. Kar 98 veya <laughs> Kar 98 veya arkadaşlar. Abi konuşmayı unuttum, bu ne? Abi bunlar tarıyor ki ya. Bunlar vallahi tarıyor. Bir de düzgün oynayamıyorum. Kanka tamam yapma ya. Uf abim ne yaptın sen öyle bana? Bak ayıp oluyor bak. Emin orada biraz az. Ayıp olmuyor mu? Oğlum sen arkamızdan yeter artık bak, herkes avlıyor. Vallahi benim çok sinirimi bozuyor. Birisini öldüremedim güzel. Nereden sıktım? Ya bu ne vallahi. <clears throat> Beyler sen... Ulan o bomba atışı seni kurtardı az önce bak. Bombana dua at diyorum. Bir de mezarına dua edecektim ama adam söyletmedi maalesef. Arkadaşlar bu arada şimdi şey yapamayayım. Yani arkadan ses geliyorsa kusura bakmayın. Şimdi arkada annemleri konuşuyor. Ya abi. Arkadaşlar birazdan kuralı bozacağım sinirden. Bu arada sinirim var. Ne oldu lan?
Kill! No mercy!
Uf.
Cover me!
Kinder aldık. Şimdi kankim şöyle bir uçalım. Bak iyi izle bak. Bak şimdi bak. Cezanın mesafeyi yakalayayım.
Killing spree for the blue team!
Ah be. Arkadaşlar ya çok kötüydü. Vallahi efsane güzel oynadım ama maalesef yetmedi. Lazeri bir takalım. Bu arada hassasiyet ayarlı videolarımı izlemeyi unut.
Target down!
<laughs> Kardeşim 2-3 canım kaldı. <laughs> Dur lan. Sen oradan ne çıkar? Ah be! Abi o nasıl gitmez? Evet şu an ezikçe oynuyoruz tekrardan. Adam sanki görmeden ateş ediyor. Oyunda yemin ediyorum öyle gözüküyor. Ama sen kime ateş ediyor? Ya ben anlamıyorum. Sen neden hala M24 almadın? Herkes de biz. Yalnız arkadaşlar hile var. Bu arada söyleyeyim, herkes M24 aldı. Yani o almadı. O yüzden benim çok...
Nice shot!
Sen bir git, sen bir git.
Reloading!
Hizmetinizdeyiz.
Expired!
Yat aşağı.
The red team is about to win!
Tüven.
Half of the match is over, and the red team is in the lead.
Bak. Ya ay ya. Ya abi neden Groza çekiyorsun hala? Çıldırtma beni. Ya Groza neden çekiyorsun? Groza neden çekiyorsun?
No mercy!
Allah. Beyler sonradan benim haberiniz olsun. Bu arada. Ya o kill gelseydi be abi. Tamam abi. Bir maç daha girip geleyim arkadaşlar.
Evet dostlarım, gördüğünüz gibi başlıyoruz maçımıza ama bu sefer ne yapıyoruz bir tahmin edin bakayım.
Bu niye kaymıyor burada gene?
Ne yapıyoruz tahmin edin arkadaşlar. Bugün avuk kasacağım bu maç. Bu maç bayağı bir avuk kasacağım. M24 oynar mıyım bilmiyorum. Çünkü M24'teki bütün her şeyi açtım. Şaka tabii ki de açmadım. Bu sefer bütün herler.
Blue team has scored for the first time.
Lan ilk kilini yemin ediyorum eli bombasıyla aldı. Ya ortadaki silahı almışlar hemen ya. Neden alıyorsunuz? Neden? Neden ama? Almayın ya. Dur. Geliyor. Kim geliyor? Kardeşim hadi bir gelin de. Çok bekletiyorsunuz bak. 5-0 ilk önemli ben olacağım zaten biliyorum. Ya kardeşim kilimi neden çalıyor?
Reloading!
Yılmaz'ın dediği, Yılmaz'ın yalanı değil.
50 tane kill çaldılar şu an.
Fatih'in de yalanı değil. O da duymuş bir yerden.
Ya abi vallahi çıldıracağım ya.
Killing spree for the blue team!
Bu nasıl bir maçtı ya?
Şimdi sabahın birinde Lokman Hekim'e
Tamam abi. Bu sizin için gelecek.
Gitti.
Ah be.
Lokman Hekim de böyle eğitimli
Olmadı. Bu
Expire!
yani doktorluk gibi bir adam.
seyirciler şimdi. Bu ne abi, çok güzel.
Neyse temiz de yapmışlar.
Headshot güzeldi. Evet anca bir kile zor aldığımız bir şekilde. Hemen şöyle.
Ondan sonra vermiş geliyor işte
Kardeşim bu arada da ben razet yapmak istiyorum. Haberin olsun.
Reloading!
hikaye mi doğru mu ama onu da gerçeklik şeyini bilemem. Geliyormuş böyle o böyle şeylere
Abi tam bir yerlik bir yerlik bekliyorum.
kaslar
O ameyi bırak bana bırak.
işte kan tarafı bu, işte kan tarafı bu, işte
Ulan M249 inşallah belanızı vermedi.
bu, böbrek ağrısı bu, böbrek ağrısı bu, böyle yazıyor.
Alayım ben bunu. Arkadaşlar bu arada da bütün her şey, bütün silahlar serbest dedik, unutmayın ha. Ya kanka bir tane bile kill bırakmıyorsunuz adama.
Killing spree for the blue team! The blue team is in the lead.
Hani o şey bunu işte şöyle şöyle sorun var.
Cover me!
Ama Lokman Hekim burada da değil o.
Gelme. Gelme. Şimdi de tamam. Hiç gelmediğin için teşekkürler.
Killing spree for the blue team!
Kaskı da yenileyebiliriz.
Ama karşıdaki adam
Kill!
olduğu için bu eleman biliyor yani.
Ya bak şimdi bak. Ya çekil şuradan.
İşte veriyor.
Nice shot!
Veriyorsun, götürüyor, veriyor. Ondan sonra gidiyor bir
Arkadaşlar gördüğünüz gibi 3 kilimiz var daha. Bebek olduğumuz için.
Enemy down!
Ne oldu lan? Bir artistlik yapıyordum.
15 yıllık bir adam.
Oğlum yardım. Ölemem. Hemen beni koru. Koru beni. Koru koru. Oğlum korusana. Bir işe yaramıyorsun ha.
O zehir başka bir amaçla kullanılıyor.
Bak sen davetsiz misafirlerimiz burada olamaz. Hemen mermileri ver bakayım sen bana.
Öyledir. Millet silahları falan kapak bu işi. Zaten burada öyle bir
Allah cezanızı vermedi. O bombayı kim attı lan bana?
Tabii. Kadın çorabına.
Kaskım bitti, her şeyim bitti. Tutun bak benim çok sinirim bozuluyor.
Blue team
Oğlum! Lan 5 kişi birinci bitti. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu videonun sonuna geldik. Daha fazla bu tür videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.